Kısa bir ara video çekelim. Bazı gelişmeler oldu. Onları kesinlikle kayıt altına almak zorundayım. Gördüğünüz gibi şu fesleğen şundan farklı bir cinse benziyor. Açık ve net bir fark var arada. Yapraklar daha geniş. Coştu. Arkada kendi kendine ilerlemiş. Bayağı bir iyi bir noktaya gelmiş. Onun yeri şurası. Burayı muhtemelen sevdi ki böyle bir coşkunluk gösterdi. Diğer tarafta aslında diğer fesleğen de çok güzel yoluna devam ediyor. Bayağı bir maşallahı var. Fesleğenlerin tamamında şu dahi kuruyordu bu. Gelişme var. Bunu buraya koyduk. Bu burayı sevdi. Bu da burada kurtuldu. Biberler devam. 15 gün sonra fesleğenlerin durumu bu. 15 gün içerisinde meydana gelen gelişme. Fesleğen konusu. Mis gibi kokuyor şu an. Şuradan alıyorum kokusunu. Fesleğenlerde durum 15 gün sonra. Asıl benim anlatmak istediğim şey şu. Şu olay. Şuna kafam takıldı. Ben nanede böyle bir şeyi ilk kez gördüm. Bu nedir yani? Bu herhalde nanenin tohumu. Bu nanenin bir de şuralarda var. Gördüğünüz gibi. Bu nane tohumu olsa gerek. Eğer öyle bir şeyse benim bunu değerlendirmem gerekiyor. Yani şuraya dökerek mi bir şey mi oluyor? Ne oluyor? Ben şöyle bir şey mi yapmam lazım? Hiçbir fikrim yok. Fikri olan söylesin. Biberlerde değişik bir pozisyon görüyoruz. Yani gördüğünüz gibi siyahtan yeşile dönmeye başladı bunlar. Garip. 19 Temmuz itibariyle biberde kırmızılaşma temayülü gözlendi. Mükemmel bir kırmızı renk. Şu renkten bu renge doğru bir geçiş görüyoruz şu an biberde. İlginç. Şu akasya ölüyor. Bu güneşten bu hale geldi sanırım. Şu fittonyaya ne oldu? Şu fittonyanın şu gelişimine bakın. Yani şu hale bakın. Bu nasıl bir ilginç bir bitki. Şöyle dursun bari. Yani hiç sarmaşık gibi mi gitmek istiyor yoksa ne yapmak istediğini anlamış değilim. Fittonya. Şimdi sardunya resmen coştu. Çiçek verme konusunda coştu ve daha vereceği çok çiçek var. Şuraya bakın. Çok çiçek var. Hollanda sardunyası da çiçeğini açtı. Şimdi arada renk tonu farkı var. Gördüğünüz gibi enteresan bir renk farkı var.
Evet, görülüyor değil mi? Aslında gerçekte çok çok daha net gözüküyor bu. Burada biraz daha tatmin edici olmayan bir şekilde görüyoruz onu. Evet, diğer tarafta güzel gelişmeler devam ediyor. Fakat zeytin bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Fakat şuraya gelirsek burada çok ciddi olaylar var şu an. Baktığınız zaman hakikaten burası güzel. Bu tarafta çok ciddi bir potansiyel var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. 10'a yakın pembe çiçek geliyor. Bunlar hep yeni geldi. Arkada da gülde potansiyel var. Şu küçük gül. 2, 3, 4. Bu gül de açacak muhtemelen. Oradan da şanslıyız. Bu tarafta sarı çiçekler de geri geliyor. İki tane sarı çiçeğimiz var. Bunlar da herhalde anladığım kadar. Çok mükemmel olaylar oluyor burada. Bu bölge çok güzel. Çiçeklerde beklenen gelişme oldu gördüğünüz gibi. 15 gün sonra müthiş. Bunlar Boston Daisy ya da Paris Daisy tarzı bir ismi varmış bunların. Şunlar da gül. Güzel oldu bu gül olayı. Arkada yine sarı çiçekler de coştu. Şurada gül tekrar açtı fakat iyi gidemiyor. Burada bir bit var. Gül biti var. Başıma bela oldu. Onunla mücadele ediyoruz. Buna bir ilaç yapmam lazım da. Fakat bir taraftan da şuradan büyümüş yukarı doğru bakın. 19 Temmuz itibariyle gül yukarı doğru gidiyor. Ben de zaten bugünün bu ağaca sarılmasını hedeflemiştim. O iş iyi yürüyor şu an. Gül konusunda. Yani çiçeklerimizin durumu 15 gün sonra bu. İkinci semizotu denemem şu an güzel gidiyor. Fakat burada durum kötü. Sarı çiçek bu hallere düştü. Ne olacak bilmiyorum. Bunun diğer kardeşi burada da çok enteresan olaylar oluyor gördüğünüz gibi. Bir tarafta sarı, öbür tarafta kırmızı fakat bu da gidiyor sanki. Bunda ne olduğunu anlayamadık tam olarak. Fakat mükemmel bir görüntü gördüğünüz gibi çiçekte bir mükemmellik var. Fakat alt tarafta böyle işte bir takım olaylar oluyor. Şurada ne var? Bu da burada buraya uçmuş rüzgarın etkisiyle. Burada ölen bir çiçek var sanki. Şu. Şurada ne olmuş burada? Ne yani bu? Bu enteresan. Böyle gidiyor. Şimdilik bu kadar.
15 gün sonra Canna Lily, bunun ismini de internetten bir uygulamadan öğrendim. Web sitesi var. Resmi yüklüyorsunuz, direkt ismini veriyor. Canna Lily'ymiş bunun adı. Cannas Lily. Dolayısıyla tekrar açtı mükemmel bir şekilde. O kötü durumdan tekrar bu iyi duruma geldi. Ve hala da potansiyeli var. Bak görüyorsunuz şurada müthiş. Gerçi burası biraz pek de iyi durumda gözükmüyor. Yok, buradan bir şey beklemiyorum. Yok, buradan bir şey gelmez. Ama şu lokasyonlar ve şurası, burada ciddi potansiyel var. Diğerine bakacak olursak, diğerinde de durum bu şekilde. Bu arada çok ilginç bir şekilde bu da kırmızı sarı açtı bu sefer. Diğerinde sadece sarıydı. Yani aynı çiçeğin diğer açma durumunda hepsi sadece sarı açmışken şimdi aynı çiçek sarı kırmızı açmaya başladı ilginç bir şekilde. Cannas Lily. Cannas Lily'miz gördüğünüz gibi heybetli duruşuyla göz dolduran bir mükemmel bir bitki.